Yine çok şık bir abiyeyle daha geldim. Lucia abiyemiz hem de su yeşili. Çok seviyorsunuz su yeşilini. Şöyle bir uzaktan detaylarına bakalım. Hemen yakına gelelim. Ürünümüz yine ipek saten kumaşlıdır. Bu omuz detayını isterseniz bu şekilde, isterseniz de böyle kullanabiliyorsunuz. Ama böyle kullanırsanız daha rahat hareket edersiniz. Elbisenin yine bu kısımlarında kemer detayı kullanılmış. Arkası da bu şekildedir. Arkadan fermuarlı bir ürünümüzdür. Small, medium, large bedenlerimiz var. Kalıplarımız tam kalıptır. Rahatlıkla kendi bedeninizi sipariş verebilirsiniz. Boyu da gayet uzun. Gördüğünüz gibi omuzdan itibaren yüz elli sekiz bir seksene kadar olan bayanlarım rahatlıkla kullanabileceklerdir. Özellikle göbek ve kalça bölgesi ve hamile olan bayanlarım. Eğer ki bu kısımda sıkıntı yaşıyorsanız bu tarz elbiseler giyerek kamufleyi çok rahat edebilirsiniz. Kalıplarımız dediğim gibi rahat kalıp kendi bedeni sipariş verebiliyorsunuz. Fiyatımız da dört yüz kırk dokuz T L'dir. Satın almanız için linkinizi bırakıyorum. Detaylı fotoğrafları linkten inceleyebilirsiniz.